Vücudun beslenme kaynağı olan şekerin dengelenmesindeki önemli hormonların başında insülin geliyor.
Bugünün obez çocukları yarının aslında obez yetişkinleri olarak hayatına devam ediyor. Çocukluktan doğru beslenme alışkanlıklarını oturtursak ilerleyen dönemde aslında hastalık yükünü azaltabiliriz.
Şeker hastalığı, diğer adıyla diyabet, düzensiz beslenme ve hormonlardaki bozulmalara bağlı olarak görülüyor.
Genellikle yetişkinlerde görülen bir hastalık olarak bilinen şeker hastalığı çocuklarda ve bebeklerde de görülmeye başladı.
Değişikliklerle tetiklenen bir şey olduğu için kadınlarda daha fazla, yaş aralığı olaraksa en çok ergenlik dönemi riskli olan dönem 14-15 yaş pik yaptığı dönem diyebiliriz.
Yetişkin hastalığı olarak bilinse de son dönemlerde konuyla ilgili farkındalığın da artmasıyla çocuklarda da tespit edilebiliyor.
Sağlıksız beslenmeleri çocuklarda, tabii büyükler örnek olduğu için çocuklara da geçmiş durumda. Ve bu hastalıkların yaşı gitgide günden güne aslında aşağı doğru iniyor. Çocuklarda da aslında beslenme düzeni yetişkinlikte olduğu kadar önemli.
Diyetisyen Gül Uygun Karakulak, diyabet hastalarının nasıl beslenmesi gerektiğini anlattı.
Diyabet hastaları özellikle de basit şekerden, rafine şekerden uzak durmalı. Paketli ürünler, kek, pasta, bisküvi gibi paketli ürünlerden uzak durulmalı. Beyaz ekmek, beyaz undan yapılmış gene aynı şekilde pasta, kek, börek, çörek, pirinç pilavı, patates, yani basit karbonhidrat dediğimiz kan şekerini hızlı yükselten ürünlerden uzak durmak lazım. Bunlar yerine sağlıklı karbonhidratları ölçülü koymak gerekiyor. Bulgur pilavı olabilir, tam tahıl ekmekleri olabilir, bu noktada bize destek olacaktır. Proteini yeterli almak yine bu noktada da önemli.
İstatistiklere göre Türkiye'de 3 milyon obezin 1,8 milyonu çocuklarda görüldü.
Özellikle çocuklar için son dönemde teşhis oranlarındaki artış dikkat çekiyor.
Dünyada her 6 saniyede bir kişinin ölümüne yol açan diyabet hastalığının en önemli nedenlerinden biri de obezite.
Ya da meyve suları sıkıp içmek gene kan şekerini olumsuz etkileyen faktörlerden olarak sayabiliriz.